Evet sevgili arkadaşlar, devam edelim. Ee, sorumuzda nötr B ve L cisimleri yüklü cisimler yaklaştırılıyor. B ve L cisimlerinin yük dağılımları alttaki kutucuklara çizmeye çalışacağız. Görüyoruz burada pozitif yüklü A cismi, A cismi pozitif yüklü. Hemen A cismini pozitif yükle yükleyelim. Nötr B cismine ne yapacağız? Yaklaştıracağız. Yaklaştırma etkiyle elektriklenme, bunu anlatmıştık. Artı yükler A cismi B cismine buradan yaklaştırıldı. Artı yükler eksi yükleri bu tarafa doğru hareket ettirecek. Artı yükler bu tarafta kalacak. Böylece B cismi ne yapacak? Kutuplanacak. Şu andaki yük dağılımı bu şekilde olacak. Hemen B kısmına gelelim. Negatif yüklü K cismi. K cismimizi hemen çizelim. K cismi negatif yüklü. Çizelim. Negatifler biraz büyük oldu. Nötr L cismine yaklaştıralım. K cismimiz burada, L cismimiz burada. Eksi yükler, eksi yükleri L cismindeki eksi yükleri mümkün olduğu kadar en uzak noktaya ittirecek. Artı yüklerimiz burada kalacak. Artı yüklerimiz burada kaldı. Böylece L cismi kutuplanacak ve sorumuz da böyle de tamamlanmış olacak. Aşağıda iletken araçları birbirine uyguladıkları kuvvetlerin çeşitlerini yazınız diyor. A bölümünde bu araç, bu araç artı ve eksi yüklü birbirine nasıl e, kuvvet uygulayacak? Tabii ki çekme kuvveti. Zıt elektrik yükleri birbirine ne yapar? Çeker. Hemen çekme kuvveti yazdık. Çekme kuvveti. Aynı yüklü cisimler birbirini iter. Buradaki kuvvetimizin çeşidi itme kuvveti olacak. İtme kuvveti. Yine aynı yüklü cisimler birbirine itme kuvveti uygular. Hemen yazalım. İtme kuvveti. Bu iki cisim birbirini itecek. Negatif yüklü nötr cismi birbirine ne yapacak? Çekecek. Yüklü cisim nötr cismi çeker. Çekme kuvvetini de yazdık. Yine artı yüklü cisim nötr cisme yine ne uygulayacak? Çekme kuvveti uygulayacak. Nötr cisim nötr cisme itme ya da çekme kuvveti uygulamaz.
Uygulamaz diye yazıyoruz hemen buraya. İtme ya da çekme kuvveti görülmez nötr cisimler arasında diyoruz. Devam edelim. Elektriklenme teknolojide birçok yerde kullanılmaktadır. Aşağıdakilerden hangilerinde elektriklenmeden faydalanır? Yanlarına işaret koyup belirleyelim. Fotokopi makinesinde elektriklenme kullanılır. Yazıcılarda elektriklenme kullanılır. Otoboyamada elektriklenme kullanılır. Yine klimaların filtrelerinde elektriklenme kullanılır. Hava temizleyicilerinde elektriklenme kullanılır. Fabrika bacalarında elektriklenme kullanılır. Devam edelim. Güzel bir soruyla devam edelim sevgili arkadaşlar. K L M küreleri birbirine itme ya da çekme kuvveti yukarıdaki durumdaki gösterilmiştir. Buna göre K L M kürelerinin yükleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakınız K ve L küresi birbirine çekme kuvveti uygulamış. L küresi ise M küresine itme kuvveti uygulamış. Dolayısıyla bu küreler üzerinde yük dağılımlarını hemen beraberce gösterelim. K küresi L küresine çekme kuvveti uyguladı ama L'nin yüklü olabileceğini kesinlikle düşünüyorum. Çünkü L ile M birbirine itme kuvveti uygulamış. Dolayısıyla mutlaka L küresinin elektrik yüküyle M küresinin de elektrik yüküyle yüklü olduğunu ve aynı çeşit elektrik yüküyle yüklü olduğunu buradan görebilmemiz lazım. K cismi yüklü de olabilir, nötr de olabilir. Şıklardan gidelim beraberce. Eğer K küresi eksi yüklüyse L küresinin eksi yüklü olma şansı yok. Çünkü aynı yüklü cisimler birbirini iter. Burada çektiğini görüyorsunuz. A şıkkı buradan eledik. K küresi artı yüklüyse L küresi eksi yüklü olabilir. Eğer L küresi eksi ise M'nin de itmesi için eksi olması gerekiyordu. Dolayısıyla olmadı. K küresi şu an eksi olduğunu gözüküyor C şıkkında. Eğer K küresine eksi yazarsam L küresi artı, M küresinin de artı yüklü olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla itme çekme kuvvetleri doğru olduğunu görebiliyorsunuz. Cevabımız C şıkkı oldu. Devam edelim hiç beklemeden. Saça sürtünen plastik kalem yaklaştırıldığında kağıt parçalarını çeker. Bunu öğrenmiştik. Ee, yüklü cisimler nötr cisimleri çekebilir. Yukarıdaki hangi elektriklenme çeşidinden bahsetmiş olabilir diye soruyor bize. Ee, cevap da zaten sorunun içerisinde gizli. Sürtünen kalem diye söylüyor. Sürtünen kalem Elektrik yüküyle yüklenecek. Sürtünme ile elektriklenme olacak. Yaklaştırdığımız kağıt ise etkiyle elektriklenecek ve çekme kuvvetini ne yapacak? Sahip olacak. Cevabımız C şıkkı oldu. Devam edelim hemen. Ebonit çubuk yün kumaşa sürtünüyor. Cam çubuk da ipek kumaşa sürtünüyor. Soruda görüyorsunuz. Fen Bilimleri Laboratuvarında yukarıdaki deneyi yapan öğrenciler aşağıdaki verilen sonuçların hangisini elde edemez diyor. Ebonit ve cam çubuk zıt elektrik yüküyle yüklenir. Burada bilmemiz gereken ebonit çubuğun eksi ile yüklendiğini, yün kumaşının ise pozitif yüklendiğini biliyoruz. Ee, yün kumaştan ebonit çubuğa elektron geçecektir. Cam çubukta ise tam tersi olacak. Cam çubuktan ipek kumaşa elektron geçecek. Elektron geçtiği için ipek kumaş eksi yüklenecek. Cam çubuk ise artı yük ile yüklenecek. Şimdi şıkkımıza yeniden dönelim. Ebonit çubuk ve cam çubuk zıt elektrik ile yüklendiğini görebiliriz. Eksi yüklendi ebonit çubuk. Cam çubuk ise pozitif yüklendi. Bunu gördük. Ebonit çubuğa elektron verdiğinden, ebonit çubuğun elektron verdiğinden negatif yükle yüklendiğini. Ebonit çubuk elektron kazanıyor dikkat ediyorsanız. Ebonit çubuğun elektron verdiğinden negatif yükle yüklendiğini göremeyecek şıkkımızda. Bu doğru cevabımız olacak ama diğer şıklara da bakalım hemen. Cam çubuğun pozitifle yükle yüklendiğini göreceğiz. İpek kumaşın negatif yük alarak negatif yükle yüklendiğini de göreceğiz. Cevabımız Bursa olacak. Devam ediyoruz hemen. Yukarıda kürelerden K, L'ye, K, L'ye, M ve M, N'ye, P, R'ye dokundurulup sonra birbirlerinden uzaklaştırılıyor. Yani K, L'ye, M, N'ye ve P de R'ye dokundurularak birbirlerinden uzaklaştırılıyor. Buna göre L, N, L, N ve R kürelerinin dokundurulduktan sonraki yük durumları hangisidir diye soruyor. Hemen yük durumlarına bir bakalım. Artı üçe eksi iki son durumda her ikisinin de artı yükle yüklendiğini söyleyebiliriz. M eksi dört, N ise artı dört. Son durumda her ikisinin de nötr olması gerektiğini söyleyebiliriz. Yükleri toplayıp ikiye bölüyoruz. K artı iki, şey K diyorum özür diliyorum, P artı iki, R ise eksi dört. Son durumda her ikisinin de eksi yükle yüklendiğini söyleyebiliriz. Eksi dört ile artı ikiyi topluyoruz. Sonuç eksi iki, yükleri paylaştırıp eksi bir, eksi bir şeklinde olacağını söyleyebiliriz. Bize L küresini soruyordu. L küresi artı olacak.
Sonra N küresi nötr olacak. Bu şık elendi. R küresi de eksi yükle yüklenecek. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. Devam edelim. Negatif yüklü X cismi nötr Y ve Z cisimlerine şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Buna göre Y, Z cisimlerin yük dağılımını soruyor. Yaklaştırdığı zaman etkiyle elektriklenecek. Cisim eksi yüklü X cismi, Y cismindeki eksileri kendinden en uzak noktaya ittireceğini düşünüyoruz. Artılar ise bu tarafta kalacak. Hemen yazıyoruz artılarını da. Y cismi Z cismine eksi tarafından yaklaştırıldığı için bunun içindeki eksileri kendinden en uzak noktaya doğru ittirecek. Bu tarafta ise artılar kalacak.